Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere banka şubesine gitmeden mobil bankacılık uygulaması kullanarak Yapı Kredi Bankası'nda BES başvurusu, yani bireysel emeklilik sistemi başvurusu nasıl yapılır onu göstermeye, anlatmaya çalışacağım. BES başvurusu nedir onu anlatayım öncelikle. Otomatik katılım. Çalışanların emeklilik dönemlerinde ihtiyaç duyacakları birikime destek olmak amacıyla geliştirilen bir uygulama arkadaşlar. Bu uygulama ile birlikte Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıtlı bir iş yerinde çalışan özel sektör ve kamu çalışanları için bireysel emeklilik otomatik katılım hesabı açılıyor arkadaşlar. Öncelikle telefonumuzda Yapı Kredi uygulamasının olması gerekiyor. Uygulamayı yüklüyoruz. Biz zaman kazanmak için daha önceden yüklemiştik. Yapı Kredi Mobil'i açıyoruz. Hemen bakın sağ altta daha fazlası diyor. Oraya tıklıyoruz. BES başvurusu, devlet katkılı BES'e hemen başvurun. Bireysel emeklilik sistemine başvurun diyor. Buraya tıklıyoruz. TC kimlik numaramızı, doğum tarihimizi, cep telefonumuzu, başvuru yapılan il ve şubeyi ve en sonunda güvenlik kodunu girip devam dediğimizde BES'e başvuruda bulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.